iki bin yirmi yılının K P S S sorusunda payda on iki üzeri sekiz eksi yirmi dört üzeri altı, paydada da kırk sekiz üzeri dört var. Her bir ifadeye baktığımız zaman ortak olan ifade on ikinin kuvvetidir. O zaman biz bunu on ikinin kuvveti parantezine alırsak, paya baktığım zaman tekinde on ikinin sekizinci kuvveti, diğerinde yirmi dördün altıncı kuvveti var. Dolayısıyla biz bunu on ikinin altıncı kuvveti parantezine alırsak sekiz tane on iki var. altı tanesini alırsam geriye iki tane on iki kalacaktır. yirmi dört üzeri altıyı da iki üzeri altı çarpı on iki üzeri altı olarak yazarsak buradan da gelecek olan ifade iki üzeri altı olacaktır. kırk sekiz üzeri dördü de on iki üzeri dört çarpı dört üzeri dört olarak yazabilirim. on iki üzeri altı ile on iki üzeri dördü sadeleştirirsem yukarıdaki ifadenin kuvveti daha büyük olduğu için on ikinin karesi kalacaktır. on ikinin karesi yüz kırk dört, çok büyük sayı olmadığı için bu sefer sayısal değerleri yerine yazıyorum. ikinin altıncı kuvveti de altmış dört olduğu için altmış dört olarak yazdım. Bölü dört üzeri dördü de dördü ikinin karesi olarak düşünüyorum. ikinin karesinin dördüncü kuvveti olarak yazıyorum. Eşittir dedim. on ikinin karesini de dört çarpı üç olarak düşünüyorum on ikiyi. dördün karesi çarpı üçün karesi olarak yazıyorum. yüz kırk dörtten de altmış dördü çıkarttığım zaman seksen kalacaktır. Bölü alt tarafa da ikinin sekizinci kuvveti olarak ifadeyi yazıyorum. ikinin sekizinci kuvveti, şurada da ikinin dördüncü kuvveti var. Birbirinden çıkartırsam da alt tarafta ikinin dördüncü kuvveti kalır. Bu on altıdır. on altı ile de sekseni sadeleştirirsem beş kalacaktır. üçün karesi dokuz yapacaktır. beş ile çarparsam kırk beş yapar. Doğru olan cevap D şıkkıdır.